Herkese tekrardan merhabalar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz Blox Fruit'e. Mikrofon bozulduğu için videolar gelemedi arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi en son burada 1000 level olmuştunuz. 1000 level olmuştuk. Yani kasılma yerlerinden. Burada 1000 levele kadar kasıyorsunuz. 1000 levele kastığınızda nereye gideceğinizi şimdi göstereceğim. Neden vuruyorsun bana? Neden vuruyorsun? Neyse, şimdi göstereceğim arkadaşlar. O zaman hadi gidelim. Burayı hızlandıracağım. Arkadaşlar, şimdi hızlandırmayı kapattım. Geldik bu green zone'a, şu set on point'ten. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan mikrofonu birazcık. Sonra şu sandığı alalım. Şu gördüğünüz iki dağ var ya. Buraya gideceğiz. Buradan gidelim arkadaşlar hemen. Şimdi bu yerde birazcık canınız sıkılabilir açıkçası. Bu arada söylemeyi unuttum. Bugün 1500 levele kadar nerelerde kasmanız gerektiğini göstereceğim arkadaşlar. Neyse. 1000 levellik kasma alanımıza geldik arkadaşlar. Bunlar görüyorsunuz 1000 level. Vurma bana, seni yerim. Neyse. Snow Quest Giver'dan alıyorsunuz arkadaşlar. Snow Trooper. Görevimiz bu. 1000 level 2000 22 bin 22 milyon bir şeyler veriyor işte. Bunu alıyorsunuz. Sonra bunları kesiyorsunuz. Şöyle bir keselim hep beraber. Göstereyim size. 8 tane. Bu videoda puzzle falan göstermeyeceğim. Puzzle'ları diğer videolarda göstereceğim. C2 detaylı inceleme, C1, C3 sonra bütün videoları yaptığımızda gelecek. Şimdi bunları kestik ve bunlarda 1050 levele kadar kasıyorsunuz. Bakalım. Win Trader 1050 level. Aynen, burada 2x kodlarınızı buraya harcayın. Yani burada çünkü 50 level kasacaksınız. 1050 levele geldiğinizde buradan geliyorsunuz Winter Warrior ve 9 tane 24 milyon İsterseniz bunları da kasmayabilirsiniz. Bunlar Gorilla King'in yaptığı saldırıyı yapıyorlar. Göstereyim şimdi size saldırıyı. O saldırı Logi'ye kuruyor. Böyle. Logi'ye de kasmak istiyorsanız orada kasabilirsiniz. Onlar skill atmıyor. Skill atıyor da Logia'ya işlemiyor arkadaşlar. Bunlar işliyor. Amacınız bu şeyde ilk önce yani kılıca daha fazla verin statlarda. Kılıca daha fazla verin. Bunu boş verin. Buna bakmayın pek. Ben bunu C3 için yapmıştım. Neyse. Kılıca daha fazla veriyorsunuz. Sonra melee de defense, melee'yi birazcık daha üstte tutun. Defense verin. Böyle yapın. Yorumlarda gördüm. Geçen yumruğa nasıl stats arttırabilir birisi demiş eski videolarımdan. Çok şanslı Random Fruits. Yani kalanı da var. Yumruğa arttırmak için melee'ye basıyorsunuz. Bu kadar. Neyse. Buradan 1050 levele kadar kastınız. Tamam mı? Kastınız. 1050 levelde. Sonra burada da kastınız. Burada hatırlamıyorsam 1075 levele kadar falan kasıyorsunuz. Sonra Code Hand Hold'a geçiyoruz. Buraya. Yine bu Green Zone'u şuradan geçiyoruz arkadaşlar. Şuraya gideceğiz. Hızlandırıyorum. Code and Gold'a geldik. Hızlandırmayı kapattım. Buradan geçiyoruz. Buradan şuraya geliyoruz. Bu buraya değil. Burası 1200'lük istiyor. Buraya geliyoruz. Kaç level? Bir dakika. Hadi. Açıl artık. Lab 1100. Aa. Arkadaşlar. Orada 50 level daha kasıyorsunuz. Yanlış yani söylemeyi unuttum. Ben oraya editte düzeltirim. Yani yazı yazarım. 1100 level'e kadar kastınız orada arkadaşlar. Sonra geldiniz burada bunları kesiyorsunuz. Bunlar da Pipe'ın skillini atıyor. Dash skillini. Vur lan bana.
At hadi. Ha, böyle dash atıyorlar arkadaşlar. Loja'ya işlemiyor bu saldırı. Çünkü bunlar hakili değil. Sonra arkadaşlar bunları kesiyoruz. Burada 1125 level'e kadar kasıyoruz. 1125 level'den sonra geliyoruz buradan. Güzel bir şekilde Horned Warrior 9 tane yine. Bunlar Ice kullanıyor. Sizi stunlıyorlar. Ve Logi'ye kırıyor. Bunlar. Ice skill'leri Logi'ye kırabiliyor. Öyle. Bunların skill'lerini göstereyim. At abi. Ha, böyle stunlıyorlar sizi. İki tane stun koydu kafamıza. Neyse, bunları da bir keselim. Arkadaşlar bundan sonra da 1050 levele kadar kasıyorsunuz burada. Bu adamlarda 1050 levele kadar. Şöyle bir keselim şunları. Doğmuyor. Doğdu. Bu arada yeni hedefimiz, abone hedefim 50 abone. Orada da özel bir şey, video gelir 50 abonede. Öyle. Şu. Neyse. Buradan 1050 level olduğunuzda arkadaşlar geliyorsunuz. Smoke Admiral 1050 level. Bunlar buranın boss'u arkadaşlar. 20.000 para veriyor. 32 milyon XP. Buradan gelelim. Bu da spawn olmadı galiba. Olmamış. Neyse. Bunu kesiyorsunuz arkadaşlar. Onunla da bir dakika şuradan bakayım. Görmek istiyorum. 1175 level'e kadar kasıyorsunuz. Ve düşürdüğü silahta şöyle bir göstereyim size. Nerede? Bana çıkmadı mı o ya? Ha, Jit arkadaşlar. Bunu düşürüyor. Düşürdüğü kılıç bu. Boss'un. Magma Ninja'dan hemen başlayalım göstermeye. Z skill'i Smoke Barrage. Böyle smoke atıyor.
X skill'i Smoke operatör bir şey işte. Arkadaşlar bu arada ben bunun Türkçe şeyini de çevirisini de oynadım. Çok kötü ya çeviri. Çeviriyi çok kötü yapmışlar. C3'teki bir tane kılıcın çevirisine küfür yazmışlar anasını. Neyse bir şeyler yapmışlar oraya. Bu kılıcın bir şeyi de arkadaşlar. Bir tane skill var onun. Z'ydi galiba. Kör ediyor adam karşınızdaki. Zaten rakip yani NPC'yi kör edemez. Rakibi kör ediyor arkadaşlar. X veya Z skill'i kör ediyor rakibi. Z de büyük ihtimal. Neyse bunu atıyorsunuz arkadaşlar, böyle smoke saldırısı atıyor burnundan. Kör ediyor adamı. Oğlum ben niye nerede ben atladım? Şöyle bir verelim. Sonra burada da Lava Pride'e yani 1200 level'e kadar kasıyorsunuz. Sonra Lava Pride'de kasıyorsunuz arkadaşlar. Burada da bir yanlış hatırlamıyorsam 1225 level'e kadar falan kasıyorsunuz. Arkadaşlar burada yanlış söylediğim yerleri editte yazıyla yazacağım. Öyle. Şu an yani puzzle'lara falan odaklanmıyorum. Çünkü video çok fazla olur. Öyle. Ya bunu zaten hızlandırmayı pek düşünmüyorum. Olabildiğince hızlı bir şekilde göstereceğim. Bir arkadaşlar söylemesi gerekirse burada böyle şeyler var. Mad Science falan. Lan böyle alabiliyorsunuz. Öyle. Şimdi bunları bir keselim arkadaşlar hemen. Şöyle bir. Göstermek gerekirse şunu bir keselim, bitirelim. Sonra buradan hani zombi yeri vardı ya bizim arkadaşlar. Mezarlık yeri. Buraya gidiyoruz. Ama buradaki gemiye gidiyoruz. Gemiye gideceğiz şimdi. Burayı hızlandırıyorum. Şimdi bu gemiye geldik. Gireceğiz buna. İçine yani. Geminin içine gireceğiz arkadaşlar.
Buradan quest'inizi alıyorsunuz. Kaç vermiş hemen bir görelim. Yanlış söylemediysem. Aynen. 250. Ha. Ama ben neden bunları hep yanlış söylüyorum ya? Neyse. 1250 level'e kadar kasıyorsunuz orada. Öyle. Hemen şunları da bir alalım arkadaşlar. Hemen. Burada şey kasıyorsunuz. Ektoplazma. Bu adamlardan ektoplazma düşüyor. Ve ektoplazmalar da belirli itemler alabiliyorsunuz. Şurada bir tane şey olması lazım. Aynen. Elat 1000'den. Şöyle bir dakika. Hello again. Tekrardan merhaba. Bundan arkadaşlar şöyle bir kılıç alıyorsunuz. Midnight Blade. Şöyle bir hemen kılıcı tanıtayım size. Portal açıyor falan böyle. Portal için çıkıyor, patlatıyor. Sonra böyle portal açıyor yine. Böyle bir kılıç arkadaşlar bu da. Bu kılıcın güzel yanı şu arkadaşlar. Sizi ilerletmediği için otomatik bir şekilde autoclicker açarak farm yapabiliyorsunuz. O da yine güzel bir detay burada. Sonra arkadaşlar buradan 1275 level'e kadar kasıyorsunuz burada. Bunu da hemen bir göstereyim size nereden gideceğinizi. Buradan alıyorsunuz arkadaşlar. Ship Engineer, gemi mühendisi. Bunlara logic'e işlemiyor. Çünkü bunlar gördüğünüz gibi hakili yani. Şuradan hemen bir keselim. Öyle arkadaşlar. 15 dakika olmuş bu arada. Belki hızlandırırım, bilmiyorum. Şöyle bir şunları da bir keselim son kez. Hadi. Tamam. Ben yine level atladım. Ne oluyor? Neyse. Sonra bunları kestiniz. Sonra şu questlerinden bu arada buradan spawn point alabiliyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Quest 2. Bu arada artık lojalar kullanılmaz gibi bir şey oluyor zaten. Kullanılana kadar siz bunların lojası açılana kadar burayı terk etmiş oluyorsunuz falan. Yani sonra arkadaşlar yani 1300 levelde buraya geliyorsunuz. Burada geliyorsunuz böyle. Şunları bir keselim hemen.
Zaten levellere pek aldanmayın. Şurada bir tane ok çıkıyor artık. O size nereye gideceğinizi falan gösteriyor. Kaç levelde? Ne oluyor lan? Neyse, bug yaptık. Böyle arkadaşlar şu an. Bunlardan da yine eksoplazma düşüyor. Bunlara bitti. Sonra yukarıda da şeyler var. Bizim şeyler. Ship officer. Gemi çalışanım artık. Öyle bir şey. Bunlar da hakili yani lojiye işlemiyor bunlara. Şimdi bir şunları da keselim hemen göstermek için size. Öyle arkadaşlar. 17 dakika olmuş. Kaydediyoruz. Oradan 8 tane kesiyorsunuz. Zaten görüyorsunuz yukarıda. Neden söylüyorsam. Şunları da bir keselim. 50 aboneye özel giveaway de yapabilirim yani. Çekiliş yapabilirim. Fruit çekilişi. Öyle arkadaşlar. Şaka maka ölüyoruz lan. Neyse. Bunları kestiniz arkadaşlar. Sonra bu yerde arada bir böyle şey boss'u doğuyor burada. Etkinlik boss'u doğuyor. Raid boss'u. Bunu da keserseniz size 50 ektoplazma falan veriyor. Öyle onları sonra gösteririm. Buradan da kaç levelli bir dakika görmek istiyorum. Ship Officer 2300 desek. Ya 1350 ya da 1375'te diğer adaya gidiyorsunuz. Hemen diğer adayı da direkt göstereceğim. O mountain'in arkasında kalıyor. Buraya direkt kesip göstereceğim size. Mountain'e geldiğimde videoyu başlatacağım. Herkese merhaba. Şimdi buradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada Winter Warrior'lar var. Bu Winter Warrior'lardan sonra şu gördüğümüz kaleye gideceğiz arkadaşlar. Şimdi burayı hızlandırıyorum. Herkese merhaba. Hızlandırmayı kapadım. Bu arada mouse sesleri falan geliyorsa kusura bakmayın. Yani şu an oyunu onun ayarını daha yapamadım. Neyse, mikrofonu yeni aldığım için. Şimdi orada 1350 level'e kadar kasmıştık. Sonra buraya geldik. 1300 level. Defeat 8 Arctic Warriors. Arctic Warriors'ları keseceğiz arkadaşlar şimdi.
Bu arada bu yerin şöyle bir olayı var. Burada bir tane secret key falan düşebiliyor. Ona da direkt bir puzzle alabiliyorsunuz. Bunun videosunu da yarın çekeceğim. Hemen arkadaşlar şöyle bir bunları bir temizleyelim. Güzel bir şekilde. Hemen. Hadi spawn ol. Go in me. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir öldürelim şunları. Hadi. Spawn ol artık. Şunu da bir keselim. Tamam. Ben level attım yine, ne oluyor? Neyse. Şöyle bir defense verelim. Sonra buradan geliriz arkadaşlar. Orada 1375 level olduk. Sonra buraya geldik. Deep Snow Looker. Arkadaşlar burada yine eski şu hot and cold olduğu gibi bunlar da akile ve ice yapıyorlar. Bunlar fırlatıyor diye biliyorum. Bir dakika. Gösterelim. Veya donduruyor da olabilir. Bakalım. Hadi at skillini. Evet, bunlar arkadaşlar direkt fırlatıyor. Onlar gibi sabitlemiyor. Yani şunları da bir keselim. Devam edelim. Bu arada ben bir kılıç değiştireyim. Şöyle tamam. Bu arada Blox Fruit'te komik bir bug var. Yani komiklik mi denir artık yani. Neyse. Öyle bir bug var. Onun da videosunu short olarak atarım. İnşallah sarı doları yiyeyim. Neyse. Hop. Oh, going me. Şöyle var arkadaşlar. Şunları da bir keselim. Şöyle. Hadi öyle artık. Tamam. Sonra arkadaşlar burada 1400 level olacağız. 1400 level olduktan sonra buraya geliyorsunuz. Ice Admiral. Bu boss daha şu an spamlamamıştır. Çünkü server'a daha yeni girdim. Onu da geçiyorsunuz arkadaşlar. Onu da 1425 level'e kadar onu da kasıyorsunuz. Sonra buraya gideceğiz. Sonra buraya gidiyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz yer var da işte buraya giriyoruz. Şimdi burayı hızlandırıyorum.
Evet arkadaşlar, hızlandırmayı kapadım. Şimdi buradan devam edelim. Şöyle bir devam edelim. Bu arada Roblox dışında attığım oyunları beğeniyorsanız atabilirim tekrar. Neyse, şuradan kaldığımız yerden devam edelim. Burada 1425 level'e kadar kasmıştık Ice yerinde. Sonra buraya geldik. 200, neyse. Buraya geldik arkadaşlar. Forgotten Island. Sea Soldier 1425 gördüğünüz gibi. Sonra bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Bunları da bir hemen sizinle beraber keselim. Şöyle bir dakika. Tamam. Keselim şunları da. Bu arada bunlardan Mystic Droplet diye bir şey düşüyor. Bununla da bir dakika bakayım şuradan. Şu Dragon Trident'i alabiliyorsunuz. Öyle. Bu arada bu o diğer adadaki puzzle'ı bu videoyla aynı gün içerisinde atabilirim. Aralarında 5 saat falan olur yani. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu size çarşamba gibi atarım. Çünkü bugün günlerden salı. O yüzden çarşamba gibi atarım bu videoyu. Bu arada bu diyeceğim diğer puzzle videosunu da aynı gün içerisinde 5 saat arayla falan atarım. Neyse, orada arkadaşlar 1450 level'e kadar kasıyoruz. Sonra 1450 levelde buraya geliyoruz arkadaşlar. Water Fighter. Bunları kesmeye başlıyoruz. Bunlar hakili. Ben de şöyle bir dodge açayım. Bunlar hakili olduğu için böyleler. Neyse. Şöyle bir şunları da bir hemen bir indirelim aşağı. Yavaştan NPC'ler de zorlaştığı için bizim için bu seri tam bir seri haline gelecek. Şöyle bir Water Fighter'ları da bir indirelim tekrardan. Hadi oğlum. Tamam. Şöyle bir tane daha. Nasıl ölmedin lan? Neyse. Hadi öl artık. Tamam. Şunu da bir keselim. Hemen hızlı bir şekilde. Tamam. Neyse, bunu kestiğimiz arkadaşlar. Bundan sonra Sea, bir dakika, ismini şu an unuttum pek. Bir dakika. Onu kestikten sonra Tide Keeper'a gidiyorsunuz. Ondan da yine bir anahtar düşüyor. Anahtarla da şuranın şeyini açabiliyorsunuz. Degrok, Dışark'ın. Onu almak için de arkadaşlar, yani o şeyi de Waiter Kung Fu 400 ve 3 milyon para, 5000 fragment istiyor bu yine. Waiter Kung Fu V2. V2 bu. Sharkman Karate olarak geçiyor. Neyse arkadaşlar, burada 1500 level'e kaslıyoruz. Kastınız ve bu videodan sonra yaklaşık bir iki gün sonra falan kanala C3'e nasıl geçilir adlı videoyu atmayı planlıyorum. Öyle yani, öyle yapacağız arkadaşlar. C3'e nasıl geçilir 2-3 gün sonra kanalda olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu videoyu attıktan sonra arkasına bir tane şu yanda gördüğünüz kılıcın nasıl alındığı hakkında videoyu çekeceğim. Bu videonun arasında bir 5 saat falan olabilir. Dediğim gibi çarşamba günü saat 1 gibi bu videoyu atacağım kanala. Herkese görüşürüz. Like atmayı unutmayın.